Buradan da çıkmak ölüm ya.
Daha bakarken yoruldum. Daha bakarken yoruldum.
Vallahi ölüm ya buradan da çıkmak.
Bu yanımızdan geçen motorlu abi çıktığında gençti, yaşlanmış ama.
Üf. <laughs>
Onun yerine motosikletle çıksaydık.
Of.
Hadi.
Kardeşim buradan motorla da çıkmak inmek problem ya.
Gerçi doğru diyorsun.
Of, yoruldum. Şuraya çıkacağız. Şurası.
Sen burada oturuyorsun. Evinde bir malzeme hani
Kanka düşünsene her gün bu yokuşu iniyorsun çıkıyorsun. Övo.
Gençleşirsin ya. Gerçekten bak. Sporunu yapmış oluyorsun abi.
bu ne ya?
Harbi sporunu yapmış olursun yani.
Of.
Çok güzelmiş ya.
Değil mi?
Burası efsane bir yermiş.
Arkası da böyle. <clears throat> Ufak tefek ama çok güzel bir yer.